Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar selamünaleyküm. Vay, ey, Bismillahirrahmanirrahim. Kadrajer olarak Afrika 2024 Kıymetli insanlar ve güzel insanlar Türkiye'de bineci kilometre uzaklıkta Allah izniyle bu isimli maziyah, Vaci Hayri Kurbani Afrika 2024 maşallah Allah kabul Allah razı olsun inşallah. Bu da sadece ibadiyenin Amin. Amin.

بحبا حيكم يا هلا ويا هلا مرحبا ويا هلا فيكم انتم منا واحنا فيكم بالمحبه حيكم يا هلا ويا هلا يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا